Yine bir Rocket League videosu ve yine ben rakipleri tokatlamaya geldim tekrardan. Ve bak şu tak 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 bitti. Gel oğlum babana gel diyorum. Arabamı eski arabama çevirdim. Ben eskiye siz deliye hesabı. Şöyle güzel bir orta ama ne olacak? Çünkü baba baba yorgun hesabı. Gönder bakayım kardeşim benim. Ah kardeşim benim ya. Sen çok da genç çocuksun biliyor musun? Yani bana yenilmen senin için üzücü bir şey olmasın. Ustan ustan sana oyunu öğretsin güzel kardeşim benim bak. Şöyle aa aferin aferin koçum aferin. Bir şeyler öğrenmişsin ustandan. Tut. Heh. Bak ay bak görüyor musun? Bak aferin oğlum aferin. Lan gerizekalı. Benim kaleye de gönderme, sana burada bir şey öğretmeye çalışıyoruz. Dangalak. Dur top düzelsin. Zing. Heh. Heh. Bak gördün mü ya? Aferin. Ay ya işte yavaş kalıyorum biliyor musun delikanlı. Şöyle göndereyim ben. Şöyle. Şöyle gördün mü koçum? Sana ben oyunu öğretmeye çalışıyorum. Bunu böyle atacaksın. <laughs> Yine neşem yerine geldi ya. Demin Fall Guys videosundan çıktım bu arada ve moralim bozuldu biraz. Siz ne zaman izlersiniz bilmem ama ben o videoyu... Bu hareket de biraz moralimi bozdu ama deminki gibi moralimi bozmadı. Fall Guys gerçekten çok kanser bir oyun olmuş. Allah'ın belası bir oyun olmuş. Bir daha videosunu uzun bir süre sonra çekeceğim muhtemelen. Zaten en son ne 6 ay önce falan ne zaman çektim ben en son Fall Guys videosunu? Onu da hatırlamıyorum ki. Yine beni kanser etmiş demek ki. Koçum bak. Bak yavrum ha. O top öyle çıkarılmaz bak. Bak şimdi bak. Bak aslanım bak. Gördün? Gördün mü koçum? Gördün mü? Bak. Aa, ben niye vuramadım ve o top nasıl benim kaleme doğru gitti? Benim araba niye düzelmiyor? Malsın. Mal. Mal. Nitrom yok. Koçum sen devam et. Sen devam et koçum. Biz beleş gollerin adamı değiliz. Devam et. Koçum izle golü izle.
Ananı sikeyim ya. Heh. Senin nitronu da şöyle çalayım da. Ananı çok hızlı kaçtım ya. Nitroyu al vermedi. Ama abi topu bir düz vurabil... İkimiz de düz vuramıyoruz ki topu bir. Ben hani ustasıydım ben bu adamın bak. Sen böyle bir kurtarışı yapabilir misin canım? Yapma ya, çalıma gelmedi. Nitrom yok ki ya. Nitrom varken yakalasam seni. Heh. Yedin kardeşim. Sen pes ettin muhtemelen arkada bu zaten gol atar diye. Ama hiçbir zaman bu oyunda pes etmeyeceksin. Benim o topa kalkmam 10-15 saniye. Heh, onu da bil. Bak. Gördün mü? Bu da bir yapma, arkamdan vurdu. Aferin de benim nitrom yok ya. Tamam güzel. Enayi olduğunu her yerden belli ediyorsun güzel kardeşim ya. Bak. Sen atabilir misin öyle bir gol? Oğlum mal mısın sen ya? Bu! Lan vallahi o kurtarış için yemin ediyorum. Bütün nitro... Baba baba bam! Öyle arkadan nitro basma. Arkadan nitro basma, bu golü izle. FF'ini ver siktir git. FF'ini ver siktir git kardeş. Lan niye bir anda atarlandım ya? Moralim iyiydi. Fall Guys videosundan sonra ben iyi değilim arkadaşlar. Yapma lan. Yapma ya. Abi. Saçma kontrol, duvarı yumruk atayasım var şu anda ya. Ya beleş iki tane gol attı. Skoru eşit yaptı ya. Bu oyuna gerçekten uyuz oluyorum ya. Bu oyuna da uyuz oluyorum ya. Üf, abi benim arabam nasıl takla atabiliyor ya? Sadece bir soru yani. Bir soru ya. O adamın arabası takla attı mı? Yok. Vur vur. Şöyle bir gol mü? O siktir lan.
Abi nasıl yetişebilirim ki? Son dakika gol atarak adam beni yeniyor ya. Bugün benim hiç günüm değil ya. Bugün hiç benim günüm değil ya. Allah kahretsin böyle bir günü ya. İyi bari overtime'a götürdük ya. Bari overtime'a götürdük. Aha nice mı? Lan gerizekalı iki tane golü öyle attın ya. Bir daha aha nice diyor ya. Kafayı yersin ya. Bak. Hayatta seni götürürsem götür. Mala bak. Ya götürür müyüm lan seni? Adamın önüne pas atıyorum da adam atamıyor Allah'tan ya. Lan oğlum bırak beni bırak ya. Oyun... Oh. Oh. Vurma vurma. Gerizekalının oğlu. Oyun oynamayı bilmiyorsun ki sen de. Heh. Yapma ya. Top tam istediğim yere düşmediği için ben de atamadım. Nasıl vuramadım? Ben nasıl vuramadığımı bir izler miyiz? Bu pozisyonu beraber izler miyiz? Ya da izlemiyorum. Allah kahretsin. Bu şu anki rakibime üzülüyorum. Çünkü deminkinin cezasını ben buna bir güzel keseceğim kardeşim benim. Deminkinin kesemedim. Oo. <laughs> Bu adama bak sen, değişik değişik hareketler. Oh! Attım. Hayalini kurduğum o golü attım. Ya tam böyle havada IRL'li bir gol istiyordum. Son zamanlarda bak bak bak. Oo. Oo. Güzel. Sen çok pis. Ya kanka sen bittin ya. Öyle söyleyebilirim sana. Sen çık. 6 tane 7 tane yemeden çık sen. Az siktir ya. Ben 6 tane 7 tane yemeden çık koçum diyorum bak. Niye anlamıyorsun? Sana bugün huzur yok huzur. Bak ben hatayı affetmem. Ben de affetme diye bir insan özelliği vardır yani, affetme. Ben de yok. Ben de yok, bitti. Bu videoda hiç affetmem. Uyuz oldum size. Bir Fall Guys 2 burası. Siz bittiniz. Hop. Yapma tamam. Sıkıntı hiç sıkıntı yok ki. Vuramıyor ki zaten. Bak. <laughs> Ya abicim bir bırak topu ya. Ah. Şöyle bir dakika. Lan nasıl? Abi topu adam taşıyor ya şeydeki. Diken gibi tuttu. Topa yapıştı ya. Tamam güzel. Abi ona hiçbir şey yapamam. Kimse kusura bakmasın. Ona hiçbir şey yapamam çünkü topa yanlış yükseldim. Yanlış yükselmemin cezasını da bu arkadaş güzel bir şekilde bize kesti. O. Yedin kanka. Yedin kanka. Güzel orta açtım. Ben de değerlendirdim. <laughs> 42. 42 ne lan? Belki 42 yaşında olabilir çünkü aldığı araba da böyle eski bir araba. Anısı falan vardır adamda belki. Nitrom yok ya. Topu güzel durdurduk da. Ya <laughs> çıldıracağım ya. Bugün yaptığım hatalar, yaptığım ne bileyim bu mallıklar normal değil ya. Normalde benim videolarımı izleyenler de bilir ya. Benim hatalarım gerçekten de büyük hatalardır ya. Laglı adam laglı. Şu anda ben mevzuyu çözdüm. Adam laglı. Adam laglı laglı.
Yemem de. Ya sıkıntılı pozisyon. Yemem ama sıkıntılı pozisyon. Adam büyük laglı. Hatta adamın lagına bakalım. Aa, 24 mü? Nasıl 24 lan bu? Abi benden daha çok lag ya da ben laglıyım diye. Ben laglıyım diye de olabilir ya. Yani birimizde lag olduğu kesin. Nasıl gol olsun ki o ya? Bir de şaton gol yazmaz mı? Ben biraz defans yapacağım. 3-3. Bu maçı da artık kaybetmek, riske atmak istemiyorum. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Videonun sonunda inşallah monitör kırılmaz. <laughs> Ya benim lagımdan dolayı mı? Ne bu abi? Yeter lan artık. Senin ya abi niye oraya düşüyor ki top? Bu adam... Bırak. Gel. Yok ki nitrom yok ki. Ben bunu nasıl... Yok ya, gerçekten bugün hiç benim günüm değil ya. Bir tane daha 1v1 atalım ya. Bugün niye böyle oldu ya? Güzel kurtardım. Oh, attım. O da girmiyordu az daha ya. O da girmiyordu. Vallahi billahi girmiyordu ya. Ucuz ucuz kurtardık, attık onu. Tamam.
Bunu artık atayım. Bunu da attım. Senden alacağız gibi be intikamı sanki kral. Deminki adamla da büyük konuştuk alamadık da. Neyse sen de büyük konuşmayacağım. Sana full fokus oynayacağım. Bakalım. Güzel orta toplarını zaten hiçbir zaman. <laughs> Gol yedim ya. Vallahi yedim. O orada o gülme neydi biliyor musun? <laughs> Sıçış gülmesiydi o. Abi bize bir sıçış hikayeni anlat dediğinde anlattığım o mistik olay yani. Gol. Gol gol. O normalde de gol olurdu. O dokundu mu orada? Ne yaptı orada bir şey bakayım. Ha bakamıyoruz. Neyse geçti. Gel baba. Senden alacağız gibi be sanki baba şeyi. Baba yalnız sen de yani vur dedik öldürme bizi. Ne oldu kral vuramadın gibi sanki <laughs> topa. Orada bir. Kral sen topa daha vuramıyorsun da ha. Topa dokunamıyorsun bile ama olur bu tarz şeyler. Demin de bana dokundurtmadılar biliyor musun? Demin de bana acımadılar be. Ya orta toplarını vermemem. <laughs> Yazık oldu lan adama. Bundan çok kötü çıkıyor arkadaşlar. Yani demin beni yendiler ya. Bu adam ne zaman bir konuşsam maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor olayı var ya. Aa ya çok nasıl çok uçabildim ki ben orada ya. Bak maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor. Yedik bir tane gol yedik hemen. Neyse dur adam motive olmasın şimdi hemen. Motive olmasın çakal olsun. Böyle kötü espriler yapmayın. Sakın yapmayın. Arkadaş ortamında sizi üzerler yani böyle kötü esprilerle. Bak. Heyecanlandı yavrum ya. İlk defa orta topunu alınca. <laughs> Lamborghini'nin olmuş ama adam olamamışsın aslanım. Ben sana Lamborghini'nin olamaz demedim. Ben sana adam olamazsın dedim. <laughs> Of dalga geçmek de çok zevkli öndeyken. Yani zaten gerideyken dalga geçemiyorsun mu? Vay farklı bir taktik.
Olurdu be sanki aslanım ya. Vallahi. Nasıl çevirdin lan oradan sen topu? Helal olsun. Ben bu golü tebrik ederim. Ha adam valla atamıyor, kötü oynuyor falan ama bak attı mı güzel atıyor. Attı mı güzel atıyor. Evet, ne oldu? Orta toplarını baba verir mi sana ya? Az siktir la. Abi ben sana attırır mıyım gülüm? Gülüm attırır mıyım ben sana? 6-3 öndeyim ya. Ben sana bir tane daha çakar mıyım? <laughs> Çaktım be. Hem de öyle bir gol çaktım ki. İzleyiciler geri alıp izleyecekler. Öyle bir gol ya. Yani değerli takipçilerim. Sen anlamazsın. Punisher online, herkes offline. Kardeşim benim. Al bu golü de ye. Az siktir ya. Olmadı onu momentumda. Güzel. Bak bu gol takipçilerime gelsin. 10 tane atacağım sana. Deminkinlerin bana attığı golün toplamı. Haberin olsun. 10 tane yiyeceksin benden. 10. 55 saniye daha var. Ah be ya, yemin ediyorum sana var ya, onu da yemezdim de. Dua et sen. Dua et. Bu oynadığımız yerin altında bir şey mi var ya? Abi ama böyle goller yersem. Heh. Bu adam 5'i de atar, 6'yı da atar yani ben böyle goller yesem. Nitro'mu çalmışsın. Terbiyesizlik yapmışsın çünkü burada da nitro var koç. Full savunma oynayayım da. Lan! O oradan çeviremez gibi geliyordu ya. Hızı o kadar fazla değildi. Abi bu adamı serbest bırakmamak lazım. Vallahi serbest bırakmamak lazım. Serbest bırakınca atıyor. Ben şuradan nitromu alayım da ben iki kere ona gitmiyorum diye.
Şaka gibi adam bütün gollerini son 10 saniyede attı. Yani <laughs> ben de evet ya şey var, onu fark ettim ben de. Dalga geçmeye başladığım zaman oynamayı salıyorum ben. Ama o kadar süren yok be koçum. Ve sana bunu atacağım. Bir tane daha süremiz olsa onu da atardım. Ben sana 10 dedim. 9 olsun bizim olsun. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yapalım ki güzel şeyler olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.